Sünnetin kaynak değeri nedir?
Sünnetin kaynak değerini birçok açıdan değerlendirmek mümkündür ama biz bir bütünlük oluşturması bakımından üç noktaya özellikle vurgu yapalım. Bunlardan bir tanesi sünnet hüküm kaynağıdır. Tıpkı Kur'an-ı Kerim gibi. Kur'an nasıl ki helal haram kılıyor, hüküm belirlemelerinde bulunuyor. Sünnet de aynı şekilde helal kılar, haram kılar bir hüküm kaynağıdır. Peki sünnetin hüküm kaynağı oluşunu nasıl temellendirebilir, ispatlayabiliriz? Bunun için birçok delil serdetmek mümkün ise de en açık delilini Araf suresinin yüz elli yedinci ayeti oluşturur. Bu ayeti kerimede ümmi okuma yazma bilmeyen peygamberden ve o peygamberin insanlık için neler yaptığından söz edilir. O peygamberin yaptıkları arasında marufu emretmek, münkeri yasaklamak, güzel, temiz ve hoş olan şeyleri helal kılmak, necis, pis, tiksenti verici olanları yasaklayıp haram kılmak şeklinde özellikler vardır. Dolayısıyla bu ayet bize çok açık bir biçimde aslında sünnetin hüküm koyma fonksiyonuna sahip olduğunu, böyle bir işlevinin olduğunu ortaya koyuyor. İkinci önemli nokta sünnetle alakalı, o da beyan sorumluluğudur, beyan fonksiyonudur. Kur'an-ı Kerim dinde peygamberin konumunu ifade ederken ona tebliğ yanında bir de beyan sorumluluğu yükler. Bu neyi ifade ediyor? Kur'an-ı Kerim'in belirlediği hükümler, tespit ettiği ilkeler, bunların ayrıntılandırılması, somutlaştırılması, ete kemiğe büründürülmesi, toplumla yüzleşir hale getirilmesi, işte bunları sünnet yerine getirir. Allah Teala bize abdest alırken başımızı meshetmemizi emir buyurur ama bunun nasıl olduğunu, ne yaparsak biz başımızı meshetmiş olacağımızı sünnetin beyanı ile öğreniriz. Peygamber Efendimizin sünnetinden hareketle öğreniriz. Üçüncü bir şeye daha işaret edelim. O da şudur. Sünneti biz devre dışı bıraktığımızda, paranteze aldığımızda, ilahi irade doğrultusunda Kur'an'ın toplumla buluşmasını sağlayacak elimizde hiçbir ölçüt yoktur. Dolayısıyla aslında sünnet, Kur'an'ın keyfilikten uzak, Allah Teala'nın muradı doğrultusunda ilke ve hükümlerinin birey ve toplum hayatına yansımasını sağlıyor.
Sünnetin belki de en önemli fonksiyonunu oluşturuyor bu. Çünkü böylelikle din keyfilikten korunmuş oluyor. O halde sünnetin kaynak değerini hüküm koyar, hüküm belirler. Kur'an'ın tespit ettiği ilke ve hükümler çerçevesinde onu ayrıntılandırıp somutlaşmasını sağlar. Ve Kur'an'ın ilahi iradeye uygun bir biçimde birey ve toplum hayatında somut hal almasını, ete kemiğe bürünmesini, mücessem hal almasını sağlar.